Büyüme, organizmanın hücre sayısının çoğalmasıyla ağırlıkta ve boyda meydana gelen artmadır. Gelişme ise hücre ve dokulardaki değişmeler sonucu organların belirli bir olgunluğa ulaşmasıdır. Büyüme ve gelişmenin sağlıklı olabilmesi için bazı kurallara dikkat edilmesi gerekir. Beslenme, vücudun büyümesi ve sağlıklı olarak çalışmasını sürdürebilmesi için gerekli besinlerin alınmasıdır. Yeterli beslenemeyen çocuklar büyüme ve gelişmelerini tamamlayamazken, gerektiğinden fazla beslenen çocuklar da sakıncalı bir şekilde şişmanlarlar. Bu nedenle beslenmenin her yaşta dengeli olması gerekir. Burada dengeli bir beslenme için vücudun yeterince protein, karbonhidrat, yağlar, vitaminler, tuzlar ve lifli besinlerden alması gerekir. Besin piramidi dengeli bir beslenmenin esaslarını göstermektedir. Piramidin tabanında ekmek, tahıllar, pirinç, unlu yiyecekler gibi günlük beslenmede en fazla alınması gereken ürünler, tavanında ise en az alınması gereken sıvı yağlar ve şekerli besinler vardır. İkinci basamakta sebze ve meyveler, üçüncü basamakta et ve süt grubu besinler bulunur. Temizlik, hastalıklara karşı en önemli savunma mekanizmasıdır. Temiz kişilerin kendilerine güven duyguları artar, toplumda kabul görürler, okul ve iş hayatlarında başarılı olurlar. İnsanlar uyuyarak bedenen ve ruhen dinlenirler. Her insanın yaşına göre günde 6 ila 10 saat arasında uykuya ihtiyacı vardır. Birçok hastalığın, okul ve iş hayatındaki başarısızlıkların, streslerin ve trafik kazalarının en önemli sebeplerinden biri iyi dinlenmemiş olmak ve uykusuzluktur. İnsanlar sağlıklı kalabilmek için her yaşta spor yapmalıdırlar. Spor sağlıklı bir yaşam için zorunludur. Vücudu kuvvetlendirir, kalbin iyi çalışmasını, kan dolaşımını ve solunumun hızlanmasını sağlar. Unutulmamalıdır ki nitelikli kişi çalışkan, dayanma ve beden gücü yüksek kişidir ve bu da ancak sporla mümkün olur. Çocuğun sağlıklı büyüme ve gelişmesinde boş zamanlarını iyi değerlendirmesi, dinlendirici ve eğitici faaliyetlerde bulunması, hobiler edinmesi, eğlendirici oyunlar oynaması ve spor yapması gelişmesine olumlu katkıda bulunur.
Çocuğun gelişiminde ailenin olduğu kadar arkadaşların, çevrenin ve okulun rolü önemlidir. Büyüklerin yardımıyla güven duygusunu kazanan çocuklar toplumsal hayatta daha başarılı olurlar. Çocuğa anne ve babadan kalıtım yoluyla geçen hemofili, renk körlüğü gibi kalıtsal hastalıkların yanı sıra, annenin hamilelik dönemindeki ruhsal ve fiziksel rahatsızlıkları da çocuğun sağlıklı büyüme ve gelişmesini olumsuz yönde etkiler. Hamilelik sırasında veya hamilelikten önce anne veya babada bulunan frengi, AIDS, kızamıkçık, tüberküloz gibi hastalıklar ve kalp, damar, böbrek, şeker, kansızlık ya da RH uyuşmazlığı gibi hastalıklar da büyüme ve gelişmeyi olumsuz yönde etkiler. Bu olumsuz gelişmeleri önleyebilmek için bebekler doğumdan sonra çeşitli testler yapılarak doktor kontrolünden geçirilirler. Sağlıklı büyüme ve gelişmeyi olumsuz olarak etkileyen etmenlerin başında hastalıklar gelir. Doğum sonrası karşılaşılan menenjit, tüberküloz, ateşli hastalıklar, havale geçirme, kızamık, zatürreye ve benzeri hastalıklarda büyüme ve gelişmeyi olumsuz etkiler. Kazaların en önemli sebepleri bilgisizlik, eğitim eksikliği, dikkatsizlik ve tedbirsizliktir. Özellikle trafik kazaları nedeniyle ortaya çıkan sakatlıklar, can kayıpları ve maddi kayıplar giderek artmaktadır. Sigara, alkol ve uyuşturucular büyüme ve gelişmeyi engelleyen zararlıların başında gelmektedir. Çocuklar genellikle ergenlik çağında büyüklerine özenerek bu bağımlılık yapan maddeleri kullanmaya başlarlar. Ne yazık ki istatistikler gençler arasında alkol ve uyuşturucu kullanımının son yıllarda büyük bir hızla arttığını gösteriyor. Sigara ve alkol bağışıklık sistemini bozar. Sigara içen anne ve babaların çocukları daha çabuk hastalanır. Sigara dumanının olumsuz etkileri solunum yoluyla içmeyenlere de zarar verdiğinden çocukların sigara içilen ortamlarda bulunması son derece sakıncalıdır. Gençlerin sigara içme ve alkol alma alışkanlıklarını önlemek için her türlü önlem alınmalıdır. Herkes gibi gençler de sigara, alkol ve uyuşturucudan uzak durmalı, bu tür alışkanlıkları olan arkadaşlar edinmemeli, bu maddelerin kullanıldığı ortamlarda bulunmamalıdır. Spor yaparak geçecek zamanın hem zevki hem kazancı bu kötü alışkanlığa düşmemenin ödülü olacaktır.
Aile içindeki duygusal iletişim çocukların dünyasını doğrudan etkiler. Arkadaşlarıyla kıyaslanma, yalancılıkla suçlanma, cezalandırılma gibi hatalı yetişkin davranışları çocukta çözümü güç ruhsal çöküntülere neden olabilir. Oysa bu yaşlar son derece hassas bir dönemdir. İnsanlarda 12-21 yaşı ergenlik dönemidir. Bu dönem çocukluktan yetişkinliğe geçiş dönemi olup, bu dönemde vücutta eşey hormonların neden olduğu bazı değişiklikler meydana gelir. Bu değişiklikler de beraberinde ruhsal değişiklikleri getirir. Ergenlik döneminde kız çocuklarının boyları uzar, kalçaları yağ doku birikerek büyür, göğüsler belirginleşmeye başlar, koltuk altı ve kasıklarda kıllanmalar olur. Üreme organları gelişir, yumurtalıklarda yumurta oluşarak olgunlaşan yumurtanın periyodik olarak vücuttan atılma dönemi başlar. Buna ay hali denir. Erkek çocuklarında ise yüzde sivilcelenmeler olur. Sakal ve bıyık çıkar, koltuk altı ve kasıklarda kıllanmalar görülür. Hormonların çalışmasıyla boy uzar, kaslar hızla gelişir, ses kalınlaşır, üreme hücreleri gelişerek spermler oluşmaya başlar. İnsanlar çocukluktan yetişkinliğe geçtikleri bu dönemde hızlı bedensel ve ruhsal gelişmenin yarattığı huzursuzluğu, aileden bağımsız olma, karşı cinsle arkadaşlık kurma ve beğenilme kaygısını, yeterli cinsel eğitimlerinin olmayışının paniğini, yetişkinlerle iletişim kuramamanın endişesini yaşarlar. Bu devrenin kolay atlatılmasında olumlu arkadaşlıklar kurmanın, hobiler geliştirmenin, spor yapmanın önemli katkıları olur. Bu kişisel çabalarının yanı sıra büyüklerin katkıları da önemlidir. Cinsel sağlık, bireyin ihtiyaçlarını kendine zarar vermeyecek şekilde gidermesi olarak tanımlanabilir. Cinsel sağlığın korunması bilgilendirilmeye bağlıdır. Cinsel yaşam, doğuştan başlayan cinsel dürtülerin gelişerek cinsel isteğe dönüşmesiyle başlar. Cinsel uyumun sağlanmasında iklim, ruhsal durum, beden yapısı, beslenme, sağlık koşulları, yaşanılan toplumun gelenek, görenek ve diğer yargıları önemli rol oynar. Ancak en önemlisi erkeğin ve kadının birbirine karşı duyduğu ilgi ve sevgidir. Cinsel uyumu etkileyen diğer bir faktör de çocukluk ve gençlik çağında cinsel bilgilerin kazanıldığı çevredir. Bireyin cinsel isteklerinin, dürtülerinin ve bunlara bağlı davranışlarının uzun süre baskı altında tutulması cinsel kimlik gelişimini olumsuz etkiler. Cinsel sapmalar ve sapıklıklar ortaya çıkar. Cinsel sağlık başta ailenin bilgilendirilmesi, sonra da ailenin çocuklarını bilgilendirmesiyle korunur.
İnsanların önce kendilerine sonra da topluma karşı önemli sorumluluk ve görevleri vardır. İnsanlar öncelikle kendi sağlıklarına sonra da çevrelerinin sağlığına karşı duyarlı olmak zorundadırlar. Özellikle sigara, uyuşturucu, alkol gibi zararlı maddelerden ve bunların kullanıldığı sağlıksız ortamlardan uzak durulmalıdır. AIDS, frengi, tüberküloz, hepatit gibi bulaşıcı hastalıkları taşıyan kişiler taşıdıkları hastalıkların bilincinde olmalı, hastalıklarını başkalarına bulaştırmamak için gereken özeni